Soruda X, Y, Z tellerinin P noktasında oluşturduğu bileşke manyetik alan şiddeti sıfır olarak verilmiş. X ve Y tellerinin P'de oluşturduğu manyetik alan sağ el kuralına göre sayfa düzleminden içeriye doğrudur. Bunlara B X ve B Y diyelim. Z'nin sağ el kuralına göre P'de oluşturduğu manyetik alanın yönü sayfa düzleminden dışarıya doğrudur. Buna da B Z diyelim. Bunların birbirini sıfırlaması için X ile Y'nin toplamı, yani B X artı B Y'nin B Z'ye eşit olması gerekmektedir. Şimdi bunları K iki i bölü D formülünde yerine yazarsak X'in oluşturduğu manyetik alan iki D uzaklıkta olduğu için K çarpı iki I X bölü iki D, Y'nin manyetik alanı da K çarpı iki I Y bölü D'dir. Z'nin oluşturduğu manyetik alan da K çarpı iki I Z bölü D şeklinde yazılabilir. Buradaki ikiler, K'lar ve D'ler sadeleştiğinde yazacağımız denklem I X artı iki I Y eşittir iki I Z olacaktır. Eğer I X'i yalnız bırakırsak iki parantezinde I Z eksi I Y şeklinde denklemi düzenlemek mümkün. Burada görüldüğü gibi Z'den y çıkarıldığı iki ile çarpıldığında X elde ediliyor. Yani Z'nin Y'den kesinlikle büyük olduğunu görebiliyoruz. Diğer taraftan bu denklemden X ile Y ve Z ile X arasında bir yorum yapmak mümkün değil. Soru hangileri kesinlikle doğrudur şeklinde sorulduğu için cevabımız B seçeneğidir.